Ne güzel renkli kasalar. Evet, önce ben açacağım. Hiç de bile ilk ben olacağım. Hadi içinde ne var? M and M şekerleri. Çok iyi. Buna bayılırım. Gerçekten çok şanslıyım. Evet, kesinlikle öyle. Kate, arkadaşınla paylaşır mısın? Ne? Tabii ki hayır. Hepsini kendim yiyeceğim. Of ya, ne kadar açgözlü. Açgözlü falan değilim. Aa, sanırım sıkışmış. Yardım edin. Tom gerçekten yardıma ihtiyacı var. Şuna bak. Aa, Kate. Tamam, iyisin, sevindim. Tamam, bakalım bende ne var. Aa, bu ne? Sade bir bilgisayar faresi mi? Çok garip, bununla ne yapacağım? Vay be, baksanıza. Tıpkı bilgisayardaki gibi. Haklısın. Bu da eşyaları böyle alabileceğimi demiyor. Baksanıza, aldım. Ve taşıdım. Tam gereken, baksanıza. Büyütelim. Tamamdır. Bana afiyet olsun. Şaşırmayın kızlar. Hmm, ne harika bir tadı var. Keşke ben de tadına bakabilsem. Eller. Hayır. Siz hırsızlar. Hadi sepete gidin. Sizin yeriniz orası. Hı, işte bu harika. Hadi Tom, bunun hesabını vereceksin. Ah, iğrenç bir şey. Her tarafım çöp içinde. Tamam, görürsün sen. Biliyor musun ne var Tom? Sana karşı bazı sorunlarımız var. Al bakalım. Of, tamam. Bakın sizde ne var. Vay canına. Bu ne? Dinamit mi? Patlayacağız. Aman tanrım. Bir şeyler yap. Aa, ben istemiyorum. Ben de istemiyorum. Aman tanrım. Şimdi soğulacağız. Olamaz. Hepsi senin yüzünden. Bir sonraki tur ve yeni ödüller. Önce ben başlayacağım. Baksanıza şu yavru kediciye. Sen nasıl da tatlı bir şeysin. Şimdi senin için bir çarşafım var. Hadi üzerine yat. Seni tatlı şey. Şimdi seni böyle saracağım. İşte böyle tatlı çocuğum gibisin. Tamamdır. Şimdi sana annecik süt verecek. Uy, çok tatlı. Okşayabilir miyiz? Hayır. Ellerinizi çekin.
Pekala, tamam. Kasamda muhtemelen ilginç bir şey olacak. Bu ne böyle? Sarımsak mı? O çok pis kokuyor. Peki onu ne yapacağım? Komik değil. Hı, biliyorum. Kasayı iyice sallayacağız. Ve sarımsak kabuğundan temizlenecek. İşte bu işe yaradı. Şimdi tadına bakabiliriz. Aman tanrım, tadı berbat. Şaşırmadım yani. Hayır, bu kokuya katlanmak imkansız. Tamamdır. Ben de biliyorum ne yapacağımı. Ağzını kapattım. Ne? Ne yapıyorsunuz? Neden kopmuyor? Yardım edin. Hayır, yardım etmeyeceğiz. Bendeki ne böyle? Aha, bu bir kabus. Gerçi bu bir vampir. Yardım edin. Ah, biliyorum. Hadi Tom, nefes al. Aman tanrım, bu ne koku böyle? Öleceğim şimdi. Aferin Tom, aferin sana. Pekala, şimdi bizi ne bekliyor? Hey, ben başlayacağım. Vay canına. Bunlar Doritos. Ayrıca en sevdiğim tat. Çok şanslıyım. Tamam, bunu kolaylaştırmak için masaya dökeceğim ve böyle yiyeceğim. En sevdiğim üçgenler. Hmm, leziz. Onlara bayılacağım. Hey, bize de versene. Hadi paylaş bizimle. Eller! Gidin buradan. Hmm, senin Doritoslarına ihtiyacımız yok. Aslında benim de kendi kasam var. Orada harika bir şey olmalı demek istiyordum ama bu brokoli. Brokoliden nefret ederim. Bunu neden benim için yapıyorsunuz ya? İğrençlik. Çocuklar, bunu yiyemem. Hadi bir fikrim var. Belki bu brokoliyi bir smoothie'ye çevirirsem sadece yararlı olur ve belki de lezzetli olur. Hadi kontrol edelim. Pekala, işte içebiliriz. Şimdi güzel bir bardak alacağım. Tam gereken. Tadına bakalım. Ee, kulağa hoş geliyor ama hayır, çok kötü. Çocuklar, sanırım şimdi kusacağım. O zaman beni ne bekliyor? O orada ne olduğunu öğrenmek için kendim için sabırsızlanıyorum. Vay be, bu bir çeşit silah. Acaba ne yapıyor?
Aa, bu her şeyi daha fazla yapıyor. Olamaz, ne yaptın sen Tom? Bak şimdi yine bu kadar şey içmeliyim. Hmm, bir fikrim var, onu bana versene. Mükemmel. Son cips parçamı fazla yapmak istiyordum. Ama şimdi neler oluyor? Tamamdır, şimdi bekleyin, ben açacağım. Hayır, ben açacağım. Aa, baksanıza. Bunlar jeliberi şekerleri. Onlara bayılırım. Hepsini yemek istiyorum. Ama sanırım bir tanesiyle başlayacağım. Hmm, nefis. Ama neler oluyor? Ellerim nerede? Herkes nerede? Ben görünmezim. Harika. Acilen kızlara şaka yapmam gerekiyor. Bakın, uçan kavanoz. Aman tanrım. Bir saniye Tom. Kandırma bizi, sen buradasın. Bakalım bende ne var? Hmm, bu peynir. Peynir severim aslında. Özellikle pizza üzerinde. Aa, bu korkunç sesler de ne? Kasamda ne var? Aman tanrım, orada birisi var. Dokunamıyorum. Bu bir sıçan. Fare, yardım edin. Oo, ona ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Hemen git buradan. Aman tanrım. Şimdi ne yapacağız? Tüm dünyayı dağıtacak. Acilen bir şeyler yapmam gerekiyor. Şehrin korunmam gerekiyor. Buraya gel seni terbiyesiz fare. Vay canına. Ne kadar da kocamanım. Şimdi savaşalım seninle. Hey, kaçtım senden ama sen kaçamadın. Aferin, bu bir zafer. Sıçan yenildi. Şimdi onu uzaklaştıralım. Böylece geri dönmeye cesaret edemez. Bu harikaydı. Aferin. Aferin Tom. Şimdi bir tanesini kendim deneyeceğim. Hmm, çok leziz. Ama bana ne oldu? <laughs> Çok küçüksün. Tamamdır, biliyorum. Şimdi bundan bir tane Tom'a vereceğim. Sarı olanı tabii ki. Hadi Tom, saldırıya hazır ol. Ağzını aç. Yakaladım. Vay be, inanmıyorum. Küçülüyorum. Teşekkürler Kate. Vay canına, ne macera ama. Önümüzdeki birkaç hafta burada yaşayacağım. Ne eski bir yatak. Sanki şimdi parçalanacak gibi görünüyor. Korkunç görünüyor. Vay be, bunun gibi değil. O muhteşem. Ne güzel çamaşırlar. Komodin de yeni gibi. Bu hoşuma gitti. Burada uyuyacağım. Ne ağır valizler. Onları sürüklemekten bıktım. Oh, Bu nasıl bir kabus?
Bu koşullarda yaşayamayacağım. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Bir fikrim var. Kate, neden orada oturuyorsun? Hadi gel bana gel. Yataklarını değiştirmek için yüz dolar istiyor musun? Bunu anlaşmaya kabul ediyorum. Parayı ver. İşte bu harika. O zaman yatağa otur. Bana geldiler. Kapıyı acilen açmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Çabuk gelin. Sizi uzun zamandır bekliyorum. Merhaba, sipariş ettiğiniz her şeyi getirdik. Harika. İşte ödeme. İyi günler. Bu da ne böyle? Neden buraya kirli bir kutu getirdin? Bu sadece bir kutu değil. İçinde inşaat malzemeleri var. Onların yardımıyla yatağımı tanımayacak şekilde değiştireceğim. Ne yapıyorsun Kate? İyi misin? Evet, sorun değil. Sadece bu odun en dibe düştü. Aa, ne dengesiz bir kutu. Bence bu kutuyla ilgili değil, seninle ilgili. Ben iyiyim. Şimdi bunu kendin göreceksin. Pekala, dönüşmeye başlayalım. Bana biraz zaman ver, yatağımı tanımayacaksın. Bu gerçek bir sanat eseri olacak. Önce temeli yapacağım. Sağlam olmalı. Hmm. Bence gayet iyi gidiyorsun. Söylemiştim.
Awesome!
Bu benim aklıma harika bir fikir getirdi. Benim de yatağımı yapmam zamanı geldi. Hemen geliyorum. Çabuk içeri alın. Merhaba. Bana nereye koyacağımı gösterir misin?
Okay.
Hazır bir yatak mı aldın sen? Ama bu haksızlık. Neden? Paramı istediğim gibi harcayabilirim. Hazır. Bak ne kadar tatlı bir köşem var. Hepsi bu değil. Küçük detaylar da ekleyelim. Bu perdeleri nasıl buldunuz? Bence odanın tarzına mükemmel uyum sağlıyorlar. Neredeyse ışıkları unutuyorduk. Bu çok önemli. Böylesi daha iyi. Kapa çeneni Kate, yoksa sinek girer. Yatağım çok şık. <laughs> Yatağımı daha da güzelleştirmeliyim. Ne düşünebilirim? Hiçbir şey aklıma gelmiyor. En azından bazı seçenekler olmalı. Sanırım bir şey buldum. Hemen döneceğim. Bu perdelere ihtiyacım olacak. Oo, masa örtüsü de iyi görünüyor. Sanırım onu da alacağım. Harika. Şimdi yatağımı dekore edip gerçekten güzel yapabilirim. Orada ne planlıyorsun Kate? Bu seni ilgilendirmez. Beni rahatsız etme. Tekstilleri nasıl sabitleyeceğimi biliyorum. Bir inşaat zımbasını kullanacağım. Deneyeceğim. Harika oldu. İşe yarıyor. Yatağım gözlerimin önünde değişiyor. Gerçekten eskisinden biraz daha iyi görünüyor. İşte bu kadar. Neredeyse bitti. Kimse beni geçemez. Sakin ol Kate. Çok gergin görünüyorsun. Hayır, endişelenme. Kendime bir hamak yapmak için tahtayı kırmam gerekiyordu. Bu harika oldu değil mi? Hamakmış. Özel bir şey yok.
Kesinlikle daha iyi bir şey bulacağım. Göreceğiz. Acilen Kate'e neler yapabileceğimi göstermem gerekiyor. Onun en iyisi olduğunu düşünmemeli. Biliyorum, sipariş vereceğim. İşte geldi. Hemen koşuyorum. Nereye gidiyorsun sen? Teslimat harika. Odaya götürün. Kutuyu buraya koyacağım ve hemen açacağım. Yeni müzik merkeziniz gerçek bir bomba ve disko topu herhangi bir partiyi süsleyecek. Her şey hazır. Güle güle.
Goodbye.
Arkadaşlarımı aramanın ve yeni aldıklarımın nasıl çalıştığını kontrol etmenin zamanı geldi. Merhaba kızlar. Oturun. Kate, üzgünüm, seni davet etmiyorum. Ne var yani? Işığı ve müziği açıp eğlenmeyi öneriyorum. Hadi çabuk aç. Vay canına, ne kadar havalı gerçek bir parti. Bingo. Daha bir parti vereceğim. Sizinki onunla kıyaslanamaz. En sevdiğim oyuncaklarım nerede? Onlar için bir masa hazırlamalıyız. İşte böyle harika. Buraya oturun. Çay partisi vereceğiz. Siz çok tatlısınız. Size bayılıyorum. Çay ister misiniz? Afiyet olsun.
Awesome!
Çok lezzetli ve güzel kokulu.
What?
Kate kendi partisini düzenledi. Onu durdurmalıyız. Kulak zarları patlayacak. Bu çok gürültülü. Ama neyse, bunu nasıl durduracağımı biliyorum. Çabuk gelin. Sizi bekliyorum. İçeri gelin.
Come on!
Beni neden çağırdınız?
Hey!
Buraya gelin. Bu kızlar düzeni bozuyor. Birinin yasa dışı bir gürültü parti düzenlediğini görüyorum.
Hey!
Kızlar sakin olun. Onunla ben ilgileneceğim. Peki ya para? Teklifinizi beğendim. Sorununuz tamamen çözüldü. Beni durduramadın Kate.
What?
Lanet olsun. Üzgünüm, gitmem gerekiyor. Başka bir planım var. Bu partiyi geçeceğimi ve gerçekten büyük bir şey yapacağım. Arkadaşlar, yapacak işlerimiz var. Eski diskleri ve makasları getirdim. Onlardan parlayan bir top yapacağız. Bakın, iyi iş çıkarıyorum. Diskleri çoktan parçalara ayırdım. Bu tam gereken. Ne kadar güzel parıldıyorlar. Süper. Sanırım bu bizim topumuz için harika bir temel. Şimdi bir yer küresine ihtiyacım olacak. Mükemmel yuvarlak bir şekilde sahip. Diskleri alıp buraya yapıştırırım. İşte disko topumuz hazır. O çok güzel. Onu ortasına asacağım ve duvarları kalan disklerle süsleyeceğim. Işık onlardan yansıyacak ve tüm o alanı güzelce dolduracak. Yüksek sesli müziksiz parti mi olur? Bunun için telefonum ve hoparlörüm var. Yakınlarda başka bir parti daha var. Orası daha ilginç görünüyor. Bize katılın.
Tamamen sıkılmaya başladım. Çünkü yeni bir telefonum yok. Bir saniye, ne yapacağımı biliyorum. Işık yapmam gerekiyor. Kutuda çok fazla ampul olmalı. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Çıkarıp iyi olup olmadığını kontrol edeceğim. Harika iyiler. Geriye kalan tek şey onları bir araya getirmenin bir yolunu bulmak. Artık kutuya ihtiyacım olmayacak ama kabloya ihtiyacım var. Sanırım onu nereden bulacağımı bildim. Aslında önemli olan yakalanmamak, yoksa işim biter. Makas nerede? İhtiyacım olan kadar kabloyu çabucak kesmem gerekiyor. Hazır. Yatağıma dönme zamanı. Şimdi gerçek bir challenge yapabilirim. Çok güzel olacak eminim. Dediğim gibi muhteşem görünüyor. Sanırım burada çok iyi görünecek.
Awesome!
Kedinin nereden böyle bir çelengi var? Neyse, şimdi daha ilginç bir şey bulacağım. Çabuk içeri gelin. Sipariş ettiğiniz şeyi getirdik. Bunlar gelmiş geçmiş en iyi çelenkler. Şimdi onları asacağız ve kendiniz göreceksiniz. Vay canına, benimkinden çok daha havalı görünüyor. Sadece prize takmanız gerekiyor ve hayran kalabilirsiniz. Hazır. Nasıl peki? Teşekkürler. Tam olarak istediğim buydu. Rica ederiz. Biraz dinlenme zamanı, bir kokteyl alıp yatağıma uzanacağım. Hayır, düşüyorum. Yapma ya. Kokteyli doğrudan ampullere döktüm. Yatağım yanıyor. Yardım edin. Yangın var. Neden duruyorsun? Bir şeyler yap. Bir fikrim var. Yangın söndürücüyü kullanmalıyız. Endişelenme, o alevleri söndüreceğim. İşte bu kadar. Güvendeyiz. Teşekkürler. Bizi kurtardın. Sorun değil.